Türk halkı çok ciddi anlamda kısır hale gelmeye başladı. Ve ataerkil bir toplum olduğumuz için de kısırlık sadece kadına yüklenen bir meseleydi. Yapılan araştırmalar şunu söylüyor: kısırlık Türk halkında kadından ziyade erkekten kaynaklı. Çünkü sperm hücreleri eskisi gibi efektif değil, hareket edemiyor. Peki bunu ne tetikliyor? Özellikle genç kızlar, genç erkekler seksi gözükeceğim diye dar boxerlar giyiyorlar. Bizim eskiden bir külodumuz...
Silip giyiyorsunuz oğlum. <laughs> Denizlerde giyilmez böyle şeyler.
Evet. Kesinlikle öyle.
Görsel olarak da kötü hocam.
Kötü.
<laughs>
Kesinlikle öyle. Bir kere dar boxerlar çok tehlikeli. Pamuk külot giyelim. Ben illa boxer giyeceksem de pamuk olanını almaya çalışalım. İki, cep telefonları cepte taşınmayacak. Özellikle cinsel organlara yakın taşınmayacak. Bu da çok ciddi anlamda etkileyebiliyor. Stres çok etkileyebiliyor. İnsülin direnci, kadın olsun erkek olsun. Mesela polikistik overi olan bireylerde kesin insülin direnci vardır. İnsülin direnci, şeker metabolizmasındaki bozukluklar kısırlığa sebebiyet verebiliyor. Kısırlık durumlar ya da yeteri kadar sperm, yumurtalık efektifliğim yok diyorsanız da susam, tahin, kabak çekirdeği, özellikle kabak çekirdeği çok çok iyi geliyor.